Hazır yemek sektörü değişen tüketici talepleriyle birlikte önemli bir evrim geçirirken pizza da bu alandaki en güçlü ve tercih edilen seçeneklerden biri haline gelmiştir. Peki hazır yemek sektörü son yıllarda nasıl bir değişim yaşadı ve bu alanda başarılı olmanın yolları nelerdir?
Hızlı gıda sektörü tüm dünyada ve Türkiye'de büyük bir büyüme içinde. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi teknoloji. Teknolojiyle tüketiciler akıllı telefon kullanımıyla, mobil uygulamalarla, online platformlarla çok rahatlıkla evlerine sipariş verebiliyor, fiyat analizi yapabiliyorlar ve istedikleri mağazalara, istedikleri platformlara, istedikleri ürünlere çok kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Bundan dolayı hem üretici tarafında hem tüketicinin talepleri doğrultusunda yeni işletmeler, yeni ürünler, yeni açılımlar yapılıyor.
Pizza işletmeleri hazır yemek sektöründe diğer yiyecek türlerine göre birçok avantaj sunabiliyor.
Pizza işletmesi her şeyden önce kurulum maliyeti daha düşük. Diğer kahve, döner, daha büyük ekipman gerektiriyor. Pizzada daha kurulum maliyeti düşük. İki, çok kolaylıkla yapılabiliyor. Ürün üretmek daha basit. Çok çok ustalık gerektirmiyor. Hele franchise markasıysa reçeteler hazır. Nasıl yapılacağı hazır. Ürünü çok rahatlıkla üretebiliyorsunuz ve maliyeti çok rahat ölçebiliyorsunuz. Bu bahsettiklerim tamamen üretici tarafı. Tüketici içinse evinde herhangi bir yerde çok kolaylıkla tüketilebilen, aileler toplandı, hadi hızlı bir şekilde pizza yiyelim. Çok rahatlıkla tüketicinin talebi olabilen bir ürün. Çok ekonomik bir ürün. Çok sosyal bir ürün. İnsanlarla birleştiren, toplu faaliyetlerde rahatlıkla pizza tüketilebilen bir ürün. Bu yüzden her çevreye, her sosyal çevreye hitap edebilen bir ürün. Herhangi bir hedef kitlesi olmayan bir ürün. Bütün yaş grubu, sosyal çevre rahatlıkla tüketebiliyor. Pizzanın her kesime hitap eden bir ürün olması sebebiyle sektörde sürekli kendini yeniliyor.